Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün C S iki oynayacağız. Bir valocunun gözünden yorumlayacağız. Gönül ister de e, ranklı oynayalım. Gönül ister ekonomi istemez. Fiyatı gördüğünüz. Evet, sizin için Inferno map'inde oynayacağım. Çünkü biliyorsunuz Inferno değişti. Ve bundan izlenme kasmalıyız. Yeni Inferno'da oynadım diye. Sanki kaç izlenecekse. Neyse, maç bulsun geliyorum. Evet arkadaşlar, e, şimdi maçı buldu. Gördüğünüz gibi harita bayağı değişti böyle. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Bayağı değişti. Yani güzelim şurası kütüphaneydi. Burayı şarap mahzenine çevirmişler. Neyse arkadaşlar, maç tam başlasın geliyorum ben. Evet arkadaşlar. <clears throat> Maç başlıyor şimdi. Gördüğünüz gibi oyun...
Semih, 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 Semih.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Tamam lan it.
Oğlum adam bize sövüyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun bayağı değişti. Ayağımızı görüyoruz ya, ne büyük değişiklik değil mi? Abo bayağı iyi olmuş. İyi ki çıkmış. Türk geldi takıma ve toksik biri.
А, это Б. Б, Б, Б.
Bunları susturmam gerek. Evet, her zamanki gibi Deagle'ımızı ve bombalarımızı alalım. Arkadaşlar oyun nasıl olmuş sizce? Yani ben çok bir farklılık göremedim. Bacağımızı görüyoruz sadece, bu mu? Smoke'un rengi değişmiş. Tavuklar artık kızartabiliyoruz. Oğlum burayı daraltmışlar lan. Evde biri var, silahını duydum. Kuruyor bombayı. Bence şu an bununla gitmeliyim. Öyle hissettim. Oğlum çok korktum lan.
Arkadaşlar bu elde silah almayalım. Önümüzdeki silah A P oynayayım. Arkadaşlar bu arada başka çekmemi istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Oha lan. Evet arkadaşlar şimdi A P'yi alalım. A P'si olup da çift flash olmayan da ne bileyim. Artık bombaları da inceleyebiliyoruz böyle. Ne kadar gerekli. Ben bombaları incelemeden oynayamıyordum.
Ты заебал меня, желтый!
Ne diyor lan? Kellesini uçurdum adamın. Şöyle biraz dolaşayım map'te ya. Çünkü buradan gelecekler. Az daha ölüyorduk lan. Oo kazandık. Aa silah ittirdim lan. Ne kadar gelişmiş oyun. Silah ittirdim. Arkadaşlar izleyin taktiği. Ne, ne, ne oluyor lan? Bizim herif rage attı birden. Aa buradan buraya görünüyor lan, ne güzel. Ne oldu lan? Adam eve girdi oğlum. Ulan son anda onu da vurdum da. Arkadan da vurdum. Oo, en değerli oyuncu olduk arkadaşlar.
Yine A P oynayalım. Ya bu bombanın incelemesini sevmedim. Oğlum bu da bize sövüp mü? Ne yapıyor la? Professional. Mükemmel flash attım. Canım yok, hayır çıkmam. Ne attı lan o? Oo! Ulan denedim belki tabelaya bir şey olur diye, tabela bozuldu. Arkadaşlar bu takım sıkıntılı ya. Aa, bunlar da uçuyormuş böyle. Arkadaşlar izleyin şimdi. Bak. Az önce yanlış oldu da. Burada adam olmalı. Ee adam yok. Oğlum ne oluyor lan? Kesin şurada var ya biri. Allah Allah. Hızlı bitiyor la oyun. Şu iade etme olayı da çok güzel ha. Ama yere atarsanız veya ateş ederseniz bir silahla geri iade edemiyorsunuz. Buraya biri bakmalı. Ne oldu lan? Oğlum herifi deştiler. Biri hasar aldı.
Buradan da görünmüyor ki balkon. Aha! Gördüm. Oy, deştim kafasını. Ama bizim adamın ölmesini bekledim. Gördüm de. Çıkmayacak ki. Kesin buradan gelecek. Yer değiştirelim. Abo. Biri sağda. Oğlum korktum lan. Ana biri de bana bıçak atacakmış. Arkadaşlar benim bu oyunda sevdiğim silah M dört A dörttür. M dört A bir S seven varsa sevmesin abicim. Neyini seviyorsunuz?
Come on, come on, chop chop.
Bunlar da zengin de droplamıyorlar ya.
Deploying flashbang. Throwing fire. Throwing fire. Throwing a grenade.
Arkadaşlar çok içimde kaldı da şunu vurmayacağım.
Incendiary out. Grenade out. Easy lemon squeezy.
Ee bitti mi? Arkadaşlar oyun bitti. Adamlar teslim oldu. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz.